Bir gün bir adamın çocuğu yüksek bir mertebeye ulaşmış ve babası onu ziyarete gitmiş. Güzel bir muhabbet olmuş tabii ki. Sonra babası ayağa kalkmış, oğlunun yanına gitmiş ve elini oğlunu, oğlunun omzuna koymuş. Demiş ki, oğlum sen mi güçlüsün, ben mi? Çocuk, ben baba demiş. Adam şaşırmış. Bir daha sormuş. Oğlum sen mi güçlüsün, ben mi? Çocuk bu sefer yine ben baba demiş. Adam sinirlenmiş ve tam makamı terk etmek üzereyken kapıdan çıkmak üzereymiş. Dönmüş ve bir ümitle oğluna tekrar sormuş. Oğlum sen mi güçlüsün, ben mi? Oğlu bu sefer sen baba demiş. Sen. Babası az önce neden aksini söylediğini sormuş. Niçin beni yordun demiş. Sen başta soruyu sorarken çocuğun verdiği cevabın altını çizelim. Sen, sen başta soruyu sorarken elini omzuma koydun ve ben kendimi dünyanın en güçlü insanı gibi hissettim. Ama çıkarken elin omzumda değildi. Kendimi dünyanın en zayıf insanı gibi hissettim baba. Ne cevap ama değil mi? İçimin titrediğini hissettim birden. Arkadaşlar, baba canımızdan bir can. En muhteşem vatan. Baba. Baba varlığı çok hissedilmeyen ama yokluğu çekilmeyen insan. Baba sevginin birleştiği an. Kanımızdan bir kan. Baba koruyucu bir melek. Başımızda uçuşan bir kelebek. Bu yalan dünyada en yalansız gerçek. Baba, sırtımızda hissettiğimiz güven, bizleri koşulsuz seven. Baba, yuvası için kocaman bir çınar. Babanın gölgesinde dostlar, mutluluk var. Babasız ev, güneşsiz bir dünya gibidir. Babasız ev, güneşsiz bir dünya gibidir.